Magazin videosu yaptığımda Twitter'da paylaşılıyor, diyor ki işte ülkemizdeki YouTuber'ların geldiği hal. Ya ben sana sürekli bir şeyler katmak zorunda değilim abi. Ya ben bunu izleyenlere söylüyorum tabii ki. Yani ben eğitim kurumu değilim. Bana saygı göstermesi gereken insanlar var. Ataberk'e saygı göstermesi gereken insanlar var. Sallıyorum Enes Batur'a saygı göstermesi gereken insanlar var. Bunlar bize karşı saygı göstermediği zaman ben tahrik oluyorum. Ya bunun için mesela yeni fenomenlere örnek verebiliriz.
Kim mesela abi?
Mesela Cellat bana bir saygısızlık yaptı. Bundan tahrik oldum. Ve karşılığında verdim.
Çapkın mısın?
Bekarken evet. Bak bu çok klasik bir cümledir. Ben de gerçekten bu geçerli. Ben ilişki içerisindeyken çok sadığımdır.
Geçmiş ilişkilerini de hiç aldattığın oldu mu?
Yok.
Aldatılmış mısındır?
Aldatılmışımdır.
Hürriyet.com.tr'den herkese selamlar. Evet, Burak Güngör bizimle birlikte. Ciddiyetimi kaybetmeden bir program yapmayı hedefliyorum arkadaşlar. Şaka bir yana. Burak'la tanıştığımızdan beri Burak kaosların, olayların adamı olduğu için beni de oraya çekiyor. Her gündemimiz, her buluşmamız bir olay oldu. Bakalım bugünkü programdan sonra başımıza ne gelecek diyoruz ve Burak hoş geldin.
Kaç oldu bu? Hoş bulduk.
Çok olmadı canım yani ama ya şöyle şeylerimiz çok seninle şimdi.
Üçüncü falan diye biliyorum ben.
Sen gündemi kaosu sevdiğin için bir sıcak iş yaptığımda Burak Cem Yılmaz soytarı demiş.
Hı hı. Evet. Evet.
<laughs>
<laughs> Evet.
Burak'a yeter ki soru sor yani gerçekten.
Aynen öyle.
Linç yemekten hiç çekindiğin oldu mu?
Haklı olduğumu düşünüyorsam olmadı. Yani linç bizim işin temelinde var. Yani insanlar o kadar çok nefretle besleniyor ki şu an artık Türkiye'de. Ya ülke gergin zaten. O yüzden insanlar da gergin. İnsanlar bize atabiliyorlar kinlerini. O yüzden linci çok takmıyorum kafaya.
Güzel bir stres aracısınız değil mi?
Tabii ki yani adam klavyenin başına geçiyor. Dümdüz gidiyor bana yani.
Ama sen de klavyenin başına geçip gidiyorsun yani.
Ben klavyenin başına geçip gitmiyorum ki, ben video çekiyorum.
Tahrik ediyorsun yani.
Ben tahrik ediyorum.
Ya şöyle şimdi yani mesela attığım bir tweet birilerini manipüle ediyor olabilir.
Hayır.
O niyette işte anladın mı?
Doğru.
Dolayısıyla bir antitez durumu da var meselenin yani.
Ama şöyle.
Senin yapın gereği Burak yani bunu kabul etmen lazım.
Ferit şöyle bak şimdi. Mesela Fenerbahçe üzerinden gidelim.
Tamam.
Twitter'da en sık oradan linç yiyorum bu ara.
Tamam. Tamam.
Şimdi ben orayı aslında kişisel alanım olarak kullanıyorum. Ama biz popüler insanlar olduğumuz için benim attığım bir tweet'i sanki böyle basın açıklaması gibi algılıyorlar.
Evet.
Ya nasıl böyle bir şey olabilir?
Abi Davum'u getirdin ya.
Nasıl böyle bir şey istersiniz?
Böyle önerdin ya.
Abi Christoph Daum'u istiyorum baba. Bu benim bak kendi tercihim.
Bir okutturuyordu adam yani.
Orası benim kendi alanım. Evet. Ya orası benim kişisel alanım ve ben bunu istiyorum. Yazmamda da bir sakınca yok.
Burak çok manipülatif bir muhalif olduğunu söyleyebilir miyiz hayata karşı? Yani hem manipüle ediyorsun hem muhalifsin abi. Ve bundan besleniyorsun sen. Yani hayata karşı şey bir duruşun yok. Güzelleyelim, olumlayalım, anlaşalım, hoşgörü.
Yok, hiç yoktur. Hiç yoktur. Hayır. Hayatı güzelleştirmeye okeyim ama güzelleştirebilecek işlerle okeyim. Yani olumsuz bir şey gördüğümde ben onu ılıman yaklaşıp polyanacılık yapmam.
Neye dönüşüyorsun ben onu merak ediyorum. Bizzat sana sormak istedim. Yani 2 yıl önceye göre, 3 yıl önceye göre ve 5 yıl önceye göre.
Evet.
Eskiden de çok güzel tatlı tatlı videolar çeken bir adamdın.
Aynen.
Agresif bir tarafa geçtin. Neye dönüşüyorsun?
Şöyle,
Olduğun halinden memnun musun?
şu an gittiğim yoldan memnunum sadece. YouTuber olarak adlandırılıyoruz ve biz ve hepimize şöyle bir şey yapılıyor, algı yapılıyor işte YouTuber'lar komik olmak zorundadır, YouTuber'lar insanları eğlendirmek zorundadır. Ben buna biraz aykırı davranıyorum artık. Yani daha çok gündem eleştirisi yapmaya başladım.
Şok gerçekle.
Aynen öyle. Entertainment'tan tamamen uzaklaştım ki ben entertainment yapmak zorunda değilim. Hatta buradan şuna da bir şey yapayım. Mesela magazin videosu yaptığımda Twitter'da paylaşılıyor. Diyor ki işte ülkemizdeki YouTuber'ların geldiği hal. Ya ben sana sürekli bir şeyler katmak zorunda değilim abi. Ya ben bunu izleyenlere söylüyorum tabii ki. Yani ben eğitim kurumu değilim. Ben orada öyle bir içerik izledim. Öyle bir içerik yaptım yani.
Bu da hep devam edecek tartışılması da galiba yani.
Ya magazin her zaman yiyor. Televizyonda oturup sabah izleyen adamlar akşam geliyor bana ülkemizdeki YouTuber'lar böyle diyor. Yani izleme o zaman.
Mizah konusunda ne düşünüyorsun?
Ne anlamda?
Mizah özel bir alandaysa senin için kaliteli ya da kalitesiz olup olmadığını kenara bırakarak sansürlenebilecek bir durum mudur birileri tarafından?
Hı hı. Ben sansürün her türlüsüne karşıyım bu arada. Yani işime gelmeyen olayda bile sansüre karşıyım ben. Mizahın sansürlenmesine de tabii ki karşıyım. Mizah hayatın her yerinde var. O yüzden sosyal medya bazında soruyorsan eğer sosyal medyada istenildiği gibi kullanılabilir. Hiçbir problem yok.
Yani şöyle toplumda sıkıntıya yol açacak ya da belli değerleri yok ettiği düşünülen içeriklere karşı Burak Güngör'ün düşüncesi ne? Onu da mı özgür?
Belirli değerleri mizah yok edemez. Yani ben buna katılmıyorum. Bir değer varsa ortada bunu mizahla falan yok edemezsiniz. Değerlere saygı duymayan insanlar her zaman olacaktır. Saygısızlık yapmadıkları sürece bir problem yok o değer verilen şeylere. Ama mizah dediğimiz şey eğer saygı çerçevesinden çıkmıyorsa benim açımdan herhangi bir problem yok. Mizahın her türlüsünü okeyim. Adam benim fotoğrafımı paylaşıyor. Ya üstüne bazen küfür yazıyor. Ben gülüyorum abi yani. Gülüyorum.
Burak, kendine en çok hangi konuda kızıyorsun? Kızdın ya da daha şöyle geriye dönüp baksan. Çarpıcı bir şey var mı? Ya şu konuda çok kızdım.
Şu an girdiğim yola daha önce girmeyi düşünmüştüm ben. Fakat o dönem menajerlik şirketimiz bana demişti ki işte bu kadar hani dik başlı olursak, bu kadar çok sert girersek konulara maddi anlamda kayıpların olabilir demişti. Ben de okey demiştim ve entertainment videolar falan çekmiştim o dönemde. Pişmanım. Yani daha önceden istediğim yola girebilirdim. Biraz yanlış yönlendirildim demeyeyim de özgürlüklerimden taviz verip başkalarının dediklerini yaptım.
Ne mutlu ediyor seni?
Beni ne mutlu ediyor?
Politik cevap verme yani. İlk mutluluk hissettiğin şey ne mutlu ediyor?
Yo abi, bir videoyu yayınladığımda izlendiyse benim için okey.
Hı.
Yani iş bazında soruyorsam böyle bu durum. Politik cevap vermiyorum.
Hayat bazında.
Hayat bazında sabah kalktığımda huzurluysam, Gece yatarken huzurluysam problem yok. Ha bazen huzursuz gecelerden de huzur duyduğum oluyor ama onu da söyleyeyim yani.
O ne demek?
Ya mesela Twitch olayında, bu bit muhabbetinde ben canlı yayında tehdit edildim.
Çok çok yıprandın sen ya.
Yani
Baban mevzulara girdi. Babana bir
tabii şöyle oldu. Pelin'e bir hareket yaptılar. Pelin'in ev adresini falan ifşaladılar. Ben de dedim ki yani delikanlıysanız benimkini de yapın dedim. Delikanlı çocuklarmış, benimkini de attılar yayına. Sonra babam fenalaştı içeride. Yayını kapattım ben mecburen. Ya telefonuma bir bakıyorum sürekli işte bana ev adresim geliyor. Babamların ev adresi geliyor. Başka yayıncıların ev adresi geliyor. Huzursuzsun ister istemez. Ama onun da bir huzuru vardı bende yani. Demek ki bir şeyleri başardım, bunların kuyruklarına bastım dedim yani.
Dindi mi süreç?
Yani dindi çünkü dindirildi. Yani konuyla kimse ilgilenmediği için sağ olsun. Dindi.
Ne en çok tahrik ediyor seni? Neye manipüle oluyorsun Burak Güngör olarak? Ha, orada agresifleşiyor. Yani diyorsun ki
Ya ben iki yüzlülüğe hiç gelemiyorum. Vefasızlığa hiç gelemiyorum. Ama tahrik dersen nasıl diyeyim, saygı, şimdi herkes saygı göstermek zorunda birilerine, sevgi göstermek zorunda değil. Buna ben çok okeyim. Bana saygı göstermesi gereken insanlar var. Ataberk'e saygı göstermesi gereken insanlar var. Sallıyorum, Enes Batur'a saygı göstermesi gereken insanlar var. Bunlar bize karşı saygı göstermediği zaman ben tahrik oluyorum. Ya bunun için mesela yeni fenomenlere örnek verebiliriz.
kim mesela abi?
Mesela Cellat bana bir saygısızlık yaptı. Bundan tahrik oldum. Ve karşılığında verdim. Cellat'ı tanıyor muyum? Çok tanımıyorum. Duyduğum kadarıyla biliyorum. Kötü bir çocuk mu? Bence kötü bir çocuk değil bu arada. Ben bunu videolarda da söyledim. Yanlış yönlendirilen bir çocuk olduğunu düşünüyorum. Saygısızlık yapmaması gerekiyordu. Bir saygısızlık yaptı ve karşılığını aldı. Böyle şeylerden tahrik oluyorum. Yani saygısızlık beni tahrik eder abi.
Cellat da garip bir isim değil mi ya? Cellat. Niye bir insan...
Yani bir şey demeyeyim şimdi, gene ihale bana kalacak.
Hayır yok, ben merak ediyorum. Cellat sizce nasıl bir isim?
Soyadı galiba.
Resmi soyadı mı Cellat?
Resmi soyadı diye biliyorum.
Garipmiş ya.
Yanlışsam düzeltsin izleyiciler. Zaten gelecekler videoya muhtemelen.
Ha. <laughs> Bilmiyorum. Ne oldu süreç sonra?
Bir şey olmadı.
Ben bir ara sen Cellat arasında bir şey, Cellat ismini hatırlıyorum duyduğumu.
Ya biz bir sorun yaşadık. Ben bir video çektim.
Tamam.
Daha doğrusu o bana laf attı. Ben üstüne bir video çektim. O bana özelden başka konuşurken yayınlardan başka konuştu. Ben bir video daha çektim. Sonra kapandı konu öyle. En son bir yerde gördüm.
Nasıl geçti?
O bana selam vermedi. Ben ona selam vermedim yani.
Ha öyle bir.
Ha, denk geldik yani.
Siz onu da çok merak ediyor bu arada. Birbirini sevmeyen fenomenler bir yerde karşılaştığında ne yapar?
Yok yani şöyle aslında bak, Cellat beni sevmiyor olabilir. Ama benim cellata karşı onu sevmiyorum diyeceğim bir olay yok. Çocuğu tanımıyorum ben. Ben çocuğu zaten eleştirirken de hep sosyal medyadaki halini eleştirdim. Yani özel hayatından dolayı bir eleştiri yapmadım ben çocuğa. Bence yanlış yönlendiriyor. Küçük abi, küçük.
Özel hayatında eleştir.
Şöyle yani benim fenomen olduğum yaştan daha küçük bir yaşta çocuk.
İyi de abi bu insanların ajans bir şey yok mu menajer?
O yaşlarda hata var işte, yanlış insanlara güveniyorlar. O yüzden oluyor zaten bunlar.
He.
Sonra kendileri de hatta pişman oluyorlar falan bir yerlerle anlaştıklarına.
Burak ne diyorsun ya? Neler diyorsun?
Tabii tabii. Ya işte bu insanları yanlış yönlendirdikleri için
TikTok'ta gördüğün en cringe hesap kim?
TikTok'ta gördüğüm en cringe hesap. Şey abi, dilenciler ya. Hani belirli bir isim vermeyeyim ama dilenciler. Daha hatta buraya gelmeden önce Twitter'da paylaştım bir tane dayıyı. Yani bir gözlük, bir gözlük, bir gözlük muhabbeti yapanlar bence çok cringe'ler. Ve yani geleceklerini etkiliyorlar.
He. Fenomen olarak?
Fenomen olarak. Düşüneyim. Cringe diyorsun değil mi?
Evet, cringe geliyor sana yani. Ve değil, sürdürülebilir cringe diyeyim. Daha ağır bir cevap olsun senin için. Yani bu verdiğin ismi biz şunu algılayacağız yani. Abi bu adam başından sonuna bu kız şey değil yani, kimse işte. O samimiyetini bir türlü yakalayamadı senin gözünde.
Ya bir tane isim var da ben sana bunu yayından sonra söyleyeyim.
Hı hı.
Özel bir sebebi var çünkü. Şimdi ben onun adını vermiş olmayayım.
Ha, gündeme taşımış olmuyor.
Yani şey değil, linçten korktuğumdan falan değil. Yok yok, çok özel bir durum var.
Anladım.
Ben sana söylerim yayından sonra.
Burak'ın da tabii. Burak'ın da bu arada hassas noktaları var. Burak'a bir şeyi söyleyemediğini ima etmeyeceksin.
Tabii.
Yani yayında ortalık ne demek diyor, ben her şeyi konuşur, her şeyi.
Masada ismini vermeyeyim şu an. Zor günler geçiriyor, o yüzden ismini vermeyeyim yani.
Ha.
Boşu boşuna polemik olmasın.
Peki zor günler geçirdiğini söylemen ortaya çıkartmış oldu mu şu an?
Yok, çıkartmaz.
Ha, kimse anlamaz.
Anlamaz.
İyi bakalım. Ya Burak bir şey söyleyeceğim.
Hı hı.
Burayı keserseniz bakın burada söylüyorum. Hiç kimse bu bölüme müdahale etmeyecek. Bana söylediğin bir şey vardı abi.
Ney?
Bir programda sonrasında. Rain Man'le alakalı bir şeydi.
Evet.
Ben onu öğrenemedim hala.
Öğrenemezsin zaten.
Bak biz bunu Alper'le konuştuk. Alper Rende ile konuştuk. Birçok insanla konuştuk. Ne olduğuyla alakalı hala kafamda soru işaretleri var.
Evet.
Bak kaç zaman geçti aradan üstünden. Şu konuyu aydınlığa kavuşturabilir miyiz ya?
Kavuşturamayız çünkü konu benimle alakalı değil. Ben zaten şunu söyledim her zaman o konuyla alakalı kendi videomda da. Yani üstünden yıllar geçti bu arada. Sen sorduğun için cevap veriyorum şu an. Kendi dürüst olduğunu ima eder her zaman sosyal medyada. Bu yıllardır böyle yani. Ben değil, benden önceki mesela Ataberk var. Ataberk de bilir onun ilk hallerini. Hep dürüstüm diye yola çıkmıştır. Dürüstse kendisi açıklasın. Ben açıklayamam. Konu benim konum değil çünkü.
Ya bir şey yaşanıyor bu arkadaşlar bu arada. Rain Man'le alakalı bir mesele. Burak da
Reynmen'le alakalı değil. Benim de sevdiğim biri var işin içinde.
yani bir hikaye var. Bilmiyoruz ne olduğunu ama öyle bir hikayeymiş ki bu ortaya çıksa çok fena şeyler olacağı söylüyor. Nasıl ortaya çıkmıyor? Az kişi mi biliyor?
Çıkmaz. Çünkü yok yani
Kimse konuşmuyor. Bu nasıl bir racon mu abi? Siz ne dünya yaşıyorsunuz?
çıkmasını istemiyor. O tarafta bu tarafta. Benim sevdiğim taraftı.
Tabii ben çıkartırım bunu. Yani ben şöyle çekinmem yani ben söylersen.
Yani konu benim olsa ben çıkar bağıra bağıra söylerim.
Ha. Yaptığın şeyi.
Tabii.
Ha, utanacak bir şey yapmadı o zaman.
Hayır. Yani bilmiyorum abi. Bir şey söylemek istemiyorum.
Tamam. Peki. Öyle olsun.
Ya ben utanırdım.
Bana Burak çok merak ediyorum. Bana son bir yıldır
Hı hı.
Bu alemde öğrendiğin için, duyduğun için, bizim bildiğimiz bir şey de olabilir bu arada.
Hı hı. Hı hı.
Herkesin bildiği bir şey de olabilir. İfşa olmasına gerek yok. Çok şaşırdığın bir şey söylesene. Neye şaşırdın abi?
Son bir yıldır bu alemde öğrendiğim, çok şaşırdığım.
Neye? Aynen. İlla komplike bir şey olmasına gerek yok. Bizim bildiğimiz de bir şeyler olabilir. Bu, yani seni şaşırtan o şeyi merak ediyorum.
Yani son bir yılda öğrendiğim vallahi şaşırdığım bir şey yok ya. Ya ben sosyal medyadaki olaylara çok beni şaşırtabilecek olaylar yaşanmıyor. Yaşandığında da yaşandığın yani olay olduğunda öğreniyorum zaten. Hani son bir yılda öğrenmedim hiçbir şeyi.
Burak şimdi başka bir konuya geçtim. Sana gelelim o zaman. Hedefi biraz sana doğrultalım.
Tamam.
Şimdi hayır estağfurullah rica ederim.
Bir yerden giydirecek de bakayım nereden giydirecek. Geliyor.
Burak'cığım magazin figürü oldun.
Evet.
Ve Türkiye'de fenomen deyince şimdi Enes'i falan tenzih ediyorum ama sen son 1,5 yıldır işte magazin aleminde, dünyasında yer alan fenomenlerin başını çektin.
Hı hı. Evet.
Burada itiraf ediyorum, ben kendimi de koyuyorum. Bunda benim de dahilim var yani. Hani seni bu figürleştirmede.
Tamam.
Biz seni neden magazinde konuşuyor olduk abi? Ve bu durum seni besledi mi, mutlu eden bir durum mu?
Yani şimdi ilişkimle konuşulduğum bir dönem var. O dönem beni mutlu eden bir dönem değil.
Tamam, ilişkilerinle konuşulduğum bir dönem.
Aynen. O dönem beni mutlu eden bir dönem değil.
<laughs>
Onun dışında yani magazinden kastım cellatla kapışmam, onunla kapışmam, bununla kapışmamsa
Bu özel hayatınla alakalı gündeme sürekli geliyor. Bir mekandasın abi, çekiliyor ve bu haber oluyor yani, anladın mı? Bu herkesin yok. Kimse kimsenin umurunda değil aslında.
yani o biraz bence o dönem yaşadığım ayrılığın getirdiği hype'la alakalı bir durumdu. Yani o ayrılık çok konuşulduğu için ondan sonraki durumlarda çok konuşuldu.
Videolar duruyor mu Burak?
Duruyor.
Helal olsun ya. Ya o adam dedi ki bana, biz öncesinde tabii beraberlerken tanışıyoruz.
Ha, yayınlanmayan bir bölüm çekmiştik biz.
Ondan sonra orada demiştik yani bir gün biterse bu kalır demişti. Ben de bunun kalamayacağını falan söylemiştim. Burak ama bak aradan kaç zaman geçti?
Abi orası iş yani. Orası bambaşka bir yer. Ha, başlıklar değişti.
Burak açıp izliyor musun?
Ya hayır tabii ki. Başlıklar değişti. Ben hiçbir eski videomu kolay kolay açmam orada. Çok nadir videom vardır. Afrin videomu açar izlerim. İyi bir iş olduğu için.
Ha, işe dair açmazsın anladım.
Aynen. Yani bir prodüksiyon varsa ortada açıp izlerim eski videolarımı. Başlıklar değişti, fotoğraflar değişti ama videolar duruyor abi.
Kız arkadaşın akşam gece gelip açıp sinir etmek için bak burada ne yapmışsın diye sinirlendiriyor mu?
Yok. Yok. Yani iş olduğunun herkes farkında çevremdeki. Ben son bir yılda çok değiştim ya. Ciddi manada değiştim. Yani ben iki...
Burak olgunlaştın.
Evet.
Çok fazla.
Evet.
Evlilik ne zaman?
Ben Ataberk'le takılmaya başladıktan sonra bunun çok uzakta olduğunu düşünmemeye başladım. Çok yakında olmaz ama bence bir iki sene içerisinde olur.
Yani şu an hayatında olan kişiyle evlenmeyi düşündüğünü söyleyebilir misin?
Evet. Tabii ki. Ya ben hayatımda olan herkesle bu arada evlenmeyi düşündüm bugüne kadar.
Hayır.
Tabii ki. Yani ben hayatıma zaten şimdi ciddi değilsem zaten göstermem.
Evlenmek için birini alıyorsun.
Sen onu fark etmezsin. Yani arada çok kişi gelip geçmiştir. Sen hiçbirini bilmiyorsundur.
Burak, tabii şüphesiz.
<laughs> Yani.
<laughs> O konuda şey yok, şeyimiz yok yani. Ama haberlerini alıyoruz işte.
Tabii.
Burak burada yemek yiyor, şöyle yapıyor. Geçmişte tabii yani hayatında bu arkadaşımız yokken.
Tabii.
Parantez açalım. Burak, bu kadar şey yaptık. Seni Burak'ı her gördüğümde, her konuştuğumda hep sıkıştırmaya, amiyane tabirle gömmeye çalışan bir profil olarak gözüküyor olabilirim. Çok da linç de yedim Burak'la olan videoda ama özelinde övülmeyi de sevmeyen bir adam ama çok samimi, sevdiğine şefkat gösterip sevdiğini büsbütün sevebilen bir adam.
Yo, ben bundan keyif alıyorum.
Yani bunu sosyal medyadan da görebiliyoruz. Hani o erinmeden, çekinmeden her şeyi yapabilen bir adamsın.
Eyvallah abi.
Bu da hani yine aynı kadının hikayesinin üstünde durduğumuz gibi kadına verilen değer vesaire anlamında. Hani gerçekten çok anlam yüklüyorsun hayatındaki o insana. Bu da çok kıymetli. O kişi de bence tanışmadık henüz. İnşallah tanışırız bir gün. O da bunun farkında seninle alakalı aidiyetliğin.
Farkında. O beni çekip çevirdi. Yani onun bende yeri çok ayrı kalacak her zaman. Yani yarın öbür gün Allah korusun ayrılırsak da <laughs> ben bunu ne zaman desem bu programda ayrılıyoruz, Allah kahretsin.
Deme böyle abi. <laughs>
Bir şey diyeceğim. Yeri gerçekten hep ayrı kalacak. Şu yüzden bir anlatayım, gülme. Ciddi bir girdaptaydım abi. Hayatımın hiç öyle bir dönemi olmamıştı benim.
Ben biliyorum canım o diyorsun.
Yani hiç öyle bir dönem yaşamadım ben hayatımda. Sabah kalkıyordum. Bugün iş yapacağız diyordum. 2 ay video atmadığım tek dönem bu arada benim o dönem. Bugün iş yapacağız diyordum. Akşam yine bambaşka bir yerde, bambaşka insanlarlaydım. Sadece şey demiyorum bu arada hani mekanlardaydım anlamında demiyorum. 10 erkek de bir yerde olabiliyordum. 2 kız arkadaşımla 3 erkek bir yerde de olabiliyorduk. Yani takılıyorduk abi. Hayatsızca takılıyorduk yani. Ve işten çok kopmuştum. O dönem hayatıma girdi. Bana gittiğim yolun iyi bir yol olmadığını gösterdi ki zaten ben fark etmiştim ufak ufak. Değer verdi, değer verdiğini hissettirdi ki ben o dönemde ilişki yaşamak da istemiyordum. Yani ben bir ilişkiye başlamayı istemiyordum. Çok çabaladı ve inşa etti. Sonrasında ben de fedakarlıklar yaptım. O da fedakarlıklar yaptı. Karşılıklı fedakarlıklarla güzel bir ilişkiye başladık. Ha, bu inşallah güzel sonuçlanır.
Kıskanç mı?
Kıskanç. Ama şey kıskanç. Yani yerinde kıskanç.
Yönetebiliyor musun o kıskançlığı sen?
Yani yönetmemi gerektiren bir şey yapmış. Yerinde kıskanç. Hani böyle atıyorum şimdi nasıl örnek verebilirim?
Şimdi sana ilgi alaka çok bir AVM'ye gittin, seni gördüler, kızlar yapışıp Ha.
Ha, onları hiç takmaz. Hiç takmaz. Hatta yani kıskanıyorsa bile mizaha vuruyor.
Ha öyle.
Aynen, problem etmiyor onları.
Çapkın mısın?
Bekarken evet. Bak bu çok klasik bir cümledir. Ben de gerçekten bu geçerli. Ben ilişki içerisindeyken çok sadığımdır.
Geçmiş ilişkilerinde de hiç aldattığın oldu mu?
Yok. Yani çok eskiden olmuştur. Ama çok eskiden dediğim liseye giderken, ilkokula giderken falan.
Ne kadar eski? Ha işte.
Yani kendimi bildiğim dönemde hayır.
Ha, bizim seni bildiğimiz dönemlerde.
Yok yok. Sizin beni bildiğiniz dönemlerde yok.
Aldatılmış mısındır?
Aldatılmışımdır.
Burak, bu sabah seni sürekli, hatta biz çok da az bence buluştuk, program yaptık samimiyetimize göre. Hiç de şey değil, fazla değildi. İyi ki de geldin, ayağına sağlık.
Teşekkür ederim.
Üzmedik seni inşallah. Bir duygulan, bir şey oldu burada şu anda yani.
Yok yok, sıkıntı. <laughs> Hayır. Aynı soru 10 dakika konuşuldu. <laughs> Verdiğim hiçbir cevaptan tatmin olmadı.
Bizi hep bir yere takılabiliyoruz yani. Zor abi bizim işler de burada biliyorsun. Biz de kendi ekmeğimizi <laughs> yiyoruz.
Evet.
Yok, şaka bir yana. Dilediğin kişiye, dilediğin soruyu 83 milyon izlediği programda sorma imkanı verildi sana.
Hı hı. Hı hı.
Bu kim olurdu ve ona ne sorardın abi? Ne derdin ona? Kime ne sorardın?
Ali Koç olurdu.
Ne diyorsun ya?
Tabii.
Ne derdin başkana?
Başkanım derdim, bilerek mi yapıyorsunuz? Yoksa gerçekten yönetemiyor musunuz? Böyle derdim. Yani çünkü aklım almıyor abi. Yani böyle bir şey olamaz. Yani bu kadar...
Ne derdi Ali Bey? Mesela kızar mıydı sence?
Valla ben Ali Bey'le bir kez tanıştım.
Cevap verir miydi? Hı?
Muhtemelen kızardı. Yani çok çok aşırı gergin bir andı.
Kızar mı?
Ben kimlerle kimlerle tanıştım hiç o kadar gerilmemiştim.
Şaka yapıyorsun.
Çok gergin bir adamdı. Ya da ben o öyle anda normal hali, çok normal bir pozisyondaydı o an.
Normal hali mi gergindi yoksa?
Çok gergindi. Ya ben denk geldim, öncesinde bir şey yaşamıştı. Ya da normal hali o, çok zor. Yani çok zor bir adam. Ya ben çalışamam mesela Ali Koç'la. Aşırı gergindi.
Fenerbahçe TV'den aradılar seni. Dediler ki sen takip ediyoruz. Şey bir gençsin.
Hikayeleştirmene gerek yok. Yaşandı zaten bu.
Şöyle gel. Başkan sana konuşmak istiyor. Neticede sen de YouTube'da bir röportör, haberci geçmişin de var yani.
Hı hı.
Sorabilir misin?
Neyi?
Çatır çatır soruları.
Sorarım. Ben zamanında başkan olmadan önce istedim zaten. O zamanki sosyal medya ekibi reddetti. YouTube'a konuşmak istemiyor başkan dediler. Ben de tamam, saygı duyuyorum dedim.
Şu an konuk almak ister misin?
Ben tabii ki isterim. Ali Koç çok değerli bir adam ya.
Peki senin için Fenerbahçe'nin ismi mi ve başarısı mı önemli? Senin Burak Güngör olarak bu işlere sağlayacağın fayda mı? Yani şunu söylemeye çalışıyorum. Bir şey öğrendin abi. Ya da bir şey söyledi. İzliyorsun videoyu. Sen bu işi bildiğin için bir de nereye gidebileceğini biliyorsun.
Hı hı.
Fenerbahçe'ye zarar verecek ama seni patlatacak bir şey yayınlar mısın?
Fenerbahçe'ye zarar verecek, beni patlatacak.
Ya pozitif anlamda patlatacak.
Ben Fenerbahçe'ye zarar verecek hiçbir işin içinde olmam.
Ne olursa olsun kanka.
Olmadım daha önce de bu arada.
Ne olursa olsun.
Maddiyat için de olmadım daha önce. Çok güzel bir teklif gelmişti bir yerlerden bana. Bu seçim sürecinde. Ben dedim Ali Koç'u destekliyorum. Böyle bir işin içinde olmam dedim.
Hı.
Reddettim. Yani ben Fenerbahçe'ye zarar verecek hiçbir şey yapmam.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Arkadaşlar, sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.